Buket Çakıroğlu Çanakkale. Buketçiğim iyi geceler.
İyi akşamlar Beyaz Bey.
İyi geceler.
İyi geceler.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi harikayız biz. Çok keyfimiz yerinde. Ekrandan nasıl görünüyor?
Harika görünüyorsunuz. On numara beş yıldız, süper.
İyi. Sağ ol. Çok teşekkürler. Sorun var mı?
Evet, e, sorum var. Öncelikle bütün konuklara hoş geldin diyorum. Hoş geldiniz diyorum. E, özellikle Türkan Hanım, yani çok büyük hayranıyız.
Bir şey demediler. Evet.
E, herkeste olduğu gibi tabii.
Türkan Hanım.
Ve ilk sorumu ona sormak istiyorum.
Evet. Evet, ne diyorsunuz? Soruya ne diyorsunuz?
E, soruyorum.
Bence mükemmel bir soru.
E, yani adınızda şarkı yazılan biri olmak, Türkan Hanım bir kadın olmak nasıl bir duygu? Yani adınızda şarkılar yazılan bir kadın olmak.
Adınızı? Ha.
Öyle sorayım.
A, ne e, çok güzel bir duygu. Yani ne ne diyeyim, o kadar mutluyum ki yani bu, bu güzellikleri yaşa bu güzellikleri yaşadığım için inşallah layığımdır.
Bir şey demeyin isterseniz. Ne demek layığımdır ya?
Yani ha, hak etmişimdir.
Ne demek ya? Bu nasıl bir alçak gönüllülük?
Hak etmişimdir. Çok teşekkür ediyorum.
Ama Türkan ismi de ne kadar güzel yani, şarkı yazılır ya. Bir de Beyazıt'a bak, oğlum uymuyor yani.
Abi Beyazıt da çok güzel.
Beyazıt da güzel isim.
Beyazıt da.
Ya güzel isim. Güzel isim ama şarkı bekliyorum, daha gelmedi.
Peki niye size niye beyaz diyorlar? Ben Beyazıt diyeyim.
Be Aa.
<laughs> Aa bak.
Siz, siz isterseniz bana Fettah bile diyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Nasıl ister?
Beyazıt daha güzel isim ya.
Beyazıt güzel isim.
Niye beyaz diyorlar size?
Niye beyaz diyorlar? Uzun geliyor. Ee, onu da uzun gelmiş zamanında. Demek ki öyle. <laughs> Bir şey değil. Hayır. Benim radyo dönemimde öyle bir kod ismimdi. Beyaz diye öyle kaldı.
Ha, öyle kaldı.
Yoksa insan kendi kendine beyaz dedirtir mi? Dünyanın bence en büyük ukalalığı. Yani bir, bir renge sahip çıkıyorsun ve bana bundan sonra böyle deyin diyorsun yani.
Ama sizin ama bu beyaz e, saflığı, iyiliği temsil eder. E, e, temizliği.
Benim daha...
Siz siz olsunuz yani.
Estağfurullah.
Yani onun için beyaz çok güzel bir şey.
Es hayır, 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 hayır. Saflığı, saflığı...
Hayır, saflık değil, pardon.
Ya hayır, hayır.
İyilik, temizlik.
Hayır, hayır. Yo, o anlamda zaten algılamadım canım saflığı yani. <laughs> Saflığı, salaklığı temsil eder onun içinde.
Estağfurullah. E, aa, estağfurullah, öyle bir şey söyler mi?
<laughs> ama, ama öyle demek istediniz Türkan Hanım. Kusura bakmayın.
Hayır. Küstüm.
Hayır.
<laughs>
Beyaz, beyazı oradan alamam da yani oradan kabul edemem ama en azından şöyle kabul edebilirim belki. Bütün renklerin birleşimidir. Yani bir skalaya bütün renkleri koyup hızlı çevirince çıkan renk beyazdır.
Hmm. Beyaz.
Herkesi evet kabul edebilmek anlamında belki yapabiliyorsak ne güzel olur.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederim. Başka sorunuz var mı?
Ee, evet, Fettah Can'a var bir de sorum. Beyaz Bey, bir şey söylemek istiyorum.
Hayırlısı olsun. Buyurun.
Ee, ben yeni evliyim. Buradan eşime e, çok çok sevgilerimi gönderiyorum ve dört aylık da hamileyim. Bir oğlumuz olacak.
Ay canım.
Eşiniz nerede?
Ee, eşim şu anda arkadaşlarımla beraber dışarıda. Ee, o bağlantıyı yeni öğrendi de.
Enişte yandı.
Bir baktıralım bakalım orada mı arkadaşları?
Yani inşallah arkadaşlarıyla beraberdir, öyle söyledi, bilmiyorum.
Ve pardon söyleyin, duymadım.
<laughs>
Konuşmazsanız ben böyle arabaların arkasındaki köpek gibi kaldım böyle kafayı.
Yok e, Beyaz Bey konuşuyorum ama sesim gelmiyor sanırım. E,
Bir yere kadar geliyor, bir yerden sonra.
evet, e, siz, e, eşimi çok seviyorum gerçekten de. E, buradan ona sevgilerimi gö- sö- gönderiyorum. E, ve dört aylık hamileyim, bir oğlumuz olacak. E, ona da e, hep sizin ismini, eşim de sizin hayranınız.
Allah var.
Sizin isminizi koymak istiyoruz. Beyazıt koymak istiyoruz.
Aa.
Aa.
Evet. Yani siz, e, siz çok şanslı bir insansınız. Bütün Türkiye sizi çok seviyor. Belki oğluma da sizin şansınız geçer diye düşünüyoruz.
Dur bir dakika, duyam duyamadım. Bir en önemli yerinde şey kahkaha yok.
Şanslı biri olur.
Ben yaşlandım artık, benim kafam kaldırmıyor şey sesi. Bir daha söyle bakayım en son söylediğini.
Yani sizi hani tüm Türkiye yıllardır çok seviyor. Herkes e, yani sizin gibi biri olmak ister diye düşünüyorum.
Bak şimdi.
İnşallah oğluma da sizin şansınız geçer. Yani o da sizin gibi çok sevilen bir insan olur. Başarılı bir insan olur.
İnşallah, çok teşekkür ederim. İnşallah eşiniz de şu anda arkadaşlarıyla bunu konuşuyordur yani. A- aynı dilektesinizdir umarız diye. Ya çok teşekkür ederim.
Beyaz Bey, kız arkadaşlarım ben de o yüzden onu dışarı gönderdim açıkçası, öyle yani.
Ha tamam.
Ha.
Bizi çünkü diyoruz dört aylık hamile arkadaşlarıyla dışarı çıkmış hanımefendi evde olacak iş değil.
<laughs>
Hanımefendinin kafasına ne güzel beyazıt koyalım diye dilekler geçiyor kafasından. Adam eve gelir işi bozar. Hayır başka bir şey koyalım da. Benim sıkıntım ondan, yoksa geçsin canım bana ne yani hani. Der.
Yok yok, o da sizi çok seviyor. Telefonla konuştum mutlaka dedi. Çok çok hani selamlarımı söyle, bu söylediklerimi o da destekliyor kesinlikle. O da sizi çok seviyor.
Çok teşekkür ederim. İnşallah bahtı açık olur. E, vallahi çok sevindim. Çok teşekkürler. Ne kadar güzel.
Ay teşekkür ederim. Sizden bunları duymak çok güzel bir şey gerçekten.
Harika olmadı mı ya? Vallahi ben sizden bunu duymak e, cümle oldu düşük. Ne demek yani? Çok teşekkür ediyorum. Fettah'a sorunuz vardı.
Evet, Fettah Bey'e de sorayım. Ee, hayalini kurduğunuz ve yapmak istediğiniz bir şey var mı?
Çocuk.
<laughs> Ayrılma, ayrılma. Ayrılma hattan Buket, ayrılma hattan. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.